Bu Memati mi, benzi mi?
Dayı, benziyorsa ben niye dolamam? Bütün yol beraber geldim üşümesini görem diye.
Ula esas senin zehir gibi kafan var Acever. Dondurmam kaymak olmuşsun Memati Bey.
Zaza, kapıyı kapat. İçerisi ısınıyor.
Haklısın. Ben erimiş dondurmayı hiç sevmeyeyim.
Abi torbacı Cemal sizi görmek istiyormuş.
Şimdi müsait değilmiş de.
Abi hayat memat meselesiymiş.
Torbacının kafasını kessen kahveden çıkmaz. Çıktıysa torbadan bir şey çıkmıştır.
Polat Alemdar kahveye geldi.
Nasıl kahveye geldi?
Geldi, lafını söyledi, gitti.
Nasıl gitti Cemal?
Abla geldi bir tufan, gitti bir boran. Gövde üstünde baş, baş üstünde aklı bırakmadı. Esti geçti.
Kaç kişi bastı?
Bir o, bir de ondan kara bir oğlan.
İki kişi iflahınızı mı kesti Cemal?
Halit Ağa, benim aklı bu işlere ermez. Ama bu yaşa geldim, bu kadar asım gördüm, böylesini görmedim. Koca kahveyi kestane yaptı, çizdi gitti.
Nerede vurulmuş Süleyman Çakır?
Bilmiyoruz.
Halit mi yapmış işi?
Kim yapmışsa nasılsa çıkar müdürüm. Aceleye mahal yok.
Hastaneyi ablukaya almışsınız. Onları oradan çek. Rahatsızlık oluyor.
Çakır ameliyattan çıkana kadar kim rahatsız oluyorsa olsun. Önce onun canı. Şimdi siz bize yardımcı olun. Sonra biz bize yapılanı unutmayız.
Herif ölse gitti paralar. Hüsnü!
Alemdar Polat, bütün halkları kurtarmak ister misin?
Kalksana.
Hüsnü abi kalksana.
Hop.
He? Hüsnü abi hadi. Kozmosun delisi. Şşş, kalk lan, iki bin yıldır uyuduğun yetmiyor mu? Lan deli. Deli. Geldin mi lan kendine? Hüsnü abi, Hüsnü abi ne yaptın? Başkanım iyi misin? Deli misin oğlum sen?
Usta bakmamız lazım morga.
Morga girecek hali yok ya.
Biz bakalım da.
Usta ben giremem içeri.
Ben de girmek istemiyorum ama.
Devrem, siz gidin ben bakarım. Diriden korkmadık, ölüden mi korkacağız?
Bu kim ya?
Ne bileyim, yürü gidelim.
Bir de kazan dairesine bakalım.
Bismillah. Abi.
Memati?
Abi yaralısın.
Memati dua et ölmemişiz. Görüşmeyeli kaç kez tabuta girdim biliyor musun?
Abi Allah korusun. E otur o zaman. Nereye gidiyorsun?
İşe gidiyorum.
Bugün iş yok. Tatil.
Abicim beni tanımadınız mı ya? Ben beyaz.
Ben de siyah. Hadi birader hadi. Şov zamanı değil.
Benim çıkmam lazım abi.
Ne var Memati?
Usta, beyazın çıkması lazımmış.
Ha abi.
Ne diyorsun Memati?
Beyaz yok mu? Şovcu. Çıkayım diyor.
Memati kafayı mı yedin? Onun için mi geldik biz buraya? Bırak çıksın.
Ne bileyim usta. Siyah beyaz diye ayırmadın. Kimse çıkmasın dedin.
Bırak çıksın Memati.
Çık lan.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Ulan! Ben senin adam mıyım? Üstündeki adam mıyım ki? Gözümün içine bakarak beni tehdit edeceksin. Benim ailemden birini tehdit edecek adamın sülalesini tükürüğümle boğarım.
Emniyete gidiyoruz.
Kimliğini göreyim.
Görmüyor musun?
O yeleği yirmi altı milyona dikiyorlar.
Ne sebeple gidiyoruz?
Terzinin ismi lazım.
Her birinize hoş günler arzulayırım. Bağışlayın, bu meclisin baş pezevengi kimdir?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Başkonuğu demek istedim Memati'cim. Hemen niye üstüne alınıyorsun?
Sen buranın baş konu olsan da yine de sana söylemesine müsaade etmem Fikret Bey.
Teşekkür ederim Memati'cim.